Yılmaz Kerem. Sana neler aldık anneciğim bugün?
Efendim. Thomas, Asya.
Evet.
Bunu aldık.
Astra ve Tom, Ozmo ve bir de top.
Onu ve top.
Hadi aç bakalım onları, içinde neler varmış. Açabildin mi? Aa, ne çıktı içinden anneciğim?
Ayapos.
Yapboz, evet. Aa, döküldü hepsi. Yırttın anneciğim poşeti. Şimdi Ozmo'ya bak bakalım. Ondan ne çıkacakmış? Ozmo'ya bak. Başka ne var anneciğim kutunun içinde?
Bir şey yok. Hadi sen yap.
Evet.
Bunu alsana.
Onu birazdan açalım oğlum. Başka neler aldık sana göster bakalım.
Bunu aldık.
Ne onların isimleri?
Bu Asya, bu da Thomas.
Evet. Peki Astra robota dönüşüyor mu?
Dönüşüyor.
Hadi dönüştür bakalım onu robota. Ben bir göreyim.
Yakın diyorum sadece.
Bakalım bakalım. Dönüşüyor mu? Evet. Yumurtamızdan da sadece böyle puzzle'lar tabii ki.
Hayır, kuyu açamıyorum.
Bu da Ozmo Hoppo. Kollarını
Açamıyoruz.
açıyoruz. Bir dakika.
Odamı açamıyorum.
Açtım. Al bakalım, göster bana anneciğim. Göster. Aa, ne kadar güzel. Sen mutlu musun şimdi?
Çok mutluyum. Şimdi bunu aç.
Harika kanatlar eksiklerini tamamlıyoruz değil mi? Şimdi ne kaldı sadece anneciğim?
Şimdi odamı açayım.
Evet, Ozmo'yu açarız ama harika kanat olarak eksik ne kaldı şimdi almadığımız? Aa bak sen açtın bile. Aferin sana. Göster bakalım bana.
Bak.
Göster. Aa, evet.
Bak.
Hadi bakalım lezzetli miymiş, ye bir kere ver.
Ben bunu bir tabağa dökeyim de.
Tamam, onu tabağa dökeriz ama sen şimdi al at bir tane ağzına. Bakalım lezzetli mi? Beğendin mi?
Meğerim yedisi.
Güzel mi?
Kar.
Aferin oğluma benim. Peki bunun adı ne oğlum?
Thomas, Can.
Thomas Tren hangi rengi Thomas'ın?
Abi.
Evet. Ozmo hangi renk?
Abi.
Evet. Astra hangi renk oğlum?
Beyaz.
Evet. Aferin sana.
Şimdi bunu tabağa dökeyim.
Tamam anneciğim. Şimdi onları tabağa dökelim. Ve Yılmaz Kerem afiyetle yesin.
Buraya giyeyim. Burada mı?
Evet, burada.
Hadi anneciğim.
Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.